Bakalım on yılında Peygamber Aleyhisselam Efendimizin bize aktarılan bilgilerle kaç saat siyasete ayırmış, kaç saat namaza ayırmış, kaç saat hacca ayırmış, kaç saat insanlarla olan ilişkisine, sosyal kimliğine ayırmış. Bir baksak, kaç saat savaşlara ayırmış, cihada ayırmış, kaç saat kendi nefsine, ailesiyle olan ilişkilerine ayırmış. Arkadaşlar, bu incelemeyi herhangi bir kitaptan, Efendimiz Aleyhisselam'a ait cümleleri bize aktaran kitaptan yaptığımızda, karşımızda çıkacak olan şey, namazın yoğunlukta olmadığıdır. Kendi nefsine, ailesine ve çocuklarına, torunlarına ayırdığı vaktin yoğunlukta olmadığıdır. Efendimiz Aleyhisselam'ın eğer bin saati söz konusuysa, mesela bin saatse yaşadığı zaman limiti on sene, on senelik Medine döneminde, bunun çok büyük bir bölümünü onun sosyal kimliğinin doldurduğunu görürüz. Çünkü namazından orucuna kadar ibadetler belli şeyler arkadaşlar. Kur'an belli. Efendimiz Aleyhisselam'ın insanlara ayırdığı vakit ve yoğunluk, yani onun liderlik kimliği, liderlik vasfı, mihraptaki namaz kıldıran vasfından daha yoğundur. Evet, İslamiyet namaz dinidir. Namazsız Müslümanlık yok, bu doğru. Ama namaz kılacağın camiyi, namaz kılacağın mihrabı kendin belirlemedikten sonra, o mihrabın güvenliğini sağlamadıktan sonra, İslamiyet'in namaz dini olması sana namaz kıldırtmıyor ki. Birisi gelip cumanı engelliyor. Öbürüsü gelip öğleyi engelliyor. Öbürüsü geliyor, sen yatsı namazı kılacağın yerde eğlence yapıyor, namazını kıldırtmıyor sana. Çevreyi oluşturmak da namaz kılmak kadar, şartları oluşturmak da hac yapmak kadar önemli. Bunun için Efendimiz Aleyhisselam'ın herhangi bir siret kitabından arkadaşlar, çocuklar için yazılmış siret kitabı da dahil, şöyle bir doküman çıkarın, on yılın herhangi bir yılını alın, herhangi bir yılını alın, toplamını çıkarın, göreceksiniz ki Efendimiz Aleyhisselam'ın sosyal kimliği, ibadet kimliğinden daha yoğundur. Bugün Müslümanlığımızı dışarıdan gelme bir takım yabancı fikirler, yabancı kaynaklar, Müslümanlığımızı camiye hapsedilmiş Müslümanlık olarak bize tanıtmak istiyorlar. Müslümanlığı mücerret ahlak dini olarak karşımıza çıkarıyorlar. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu maske yapıp, onun doğumu ile ilgili işte şöyle doğum böyle doğum diye bize takdim ettikleri Peygamber Aleyhisselam Efendimiz cihadı olmayan, hatta ve hatta namaz kılmayana bile ses çıkarmayan, zinaya ses çıkarmayan, hele faize hiç dokunmayan, elinde bir gül peygamber takdim ediyorlar bize. Neredeyse yakında Ravza-i Mutahhara değil, Gül Baba türbesi yapacaklar orayı. Görünürde çok hoş şey tabi. Ne kadar güzel. İnsanlara peygamberimizin cici olarak anlatılması, İsa Aleyhisselam'ın iki bin senedir anlatıldığı gibi. Bugün Müslümanlar bizim peygamberimiz haşa küçüktür mü diyorlar. Herkes biliyor. Kadınlara vurmazdı, çocukları çok severdi, torunlarını severdi, namazda sırtında gezdirirdi çocuklarını. Bunu herkes biliyor. Nerede cihad eden peygamber? Bütün bu kadar güzel şeyleri hiç Ebu Cehillerle uğraşmadan mı yaptı? Bu güzel güller dağıtan peygamber hiç kimseyle karşılaşmadı mı? Beni Kurayza'da dört yüz tane Yahudi'yi kılıçtan geçirmedi mi? İnsan sorar biraz, bu cici peygamber böyle gökten çiçeklerin ortasına mı düştü? Nerede o azgın müşrikler? Nerede hilebaz, hokkabaz Yahudiler Medine'de? Ashab-ı kiram böyle akın akın gelip tamam Müslüman olduk, getirin biraz gül biz de dağıtalım mı dediler. Böyle mi bir İslam oluştu? Hayır, getirdikleri şekil, Efendimiz Aleyhisselam'ı bize sundukları tavır arkadaşlar eksiktir, kasıtlıdır. Samimiyetlerine inanamıyoruz. Evet, Efendimiz Aleyhisselam'ı övüyorlar ama tek kanadını övüyorlar. Uçurt, uçurtmayacaklar bu kuşu sonra. Tek kanadı öv övebildiğin kadar, çiçek çiçek, gül, laleler, Allah. Yanlış. Benim peygamberim aleyhissalatü vesselam son gününde kadından konuştu, namazdan konuştu, Üsame'nin cihadından konuştu arkadaşlar. Üsame'nin ordusu ne durumda dedi. İyi bekliyor ya Resulallah dediler. Öyle gözlerini rahat kapatıp gitti bu dünyadan.
Son nefesinde cihad olan bir peygamber bu. Aleyhissalatü vesselam. Dolayısıyla arkadaşlar, İslamiyet en sorunlu, en sıkıntılı, en kaba, en vahşi, kendi çocuğuna bile merhameti olmayan bir topluma gelmiştir. Vahşi, müşrik Araplara gelmiştir. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç sene on dakika yastığında dinlenecek vakit bulamadan bu görevi ifa etmiştir. Buna kimsenin itirazı olmaz. Herhangi bir siret kitabı öyle zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bugün bir şey ilave edeceğiz buna. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram, Allah hepsinden razı olsun, bu ümmetin, bu dinin ilk başıdırlar arkadaşlar. Gerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yirmi üç senesi ve gerekse ondan sonra seksen sene kadar yaşayan ashab-ı kiram ve hatta onlardan sonra, yani ashab-ı kiramdan sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın övdüğü iyi nesil dediği ikinci nesil, tabi'i nesli. Efendimizin başlamasından itibaren, yani ilk birinci günden Hıra Dağı'ndan inip ilk ayetle karşılaşması anından itibaren son nefesine kadar elhamdülillah şu İslamiyet'in güzellikleri içerisinde ne mutlu yaşıyoruz diyebildikleri bir günü olmamıştır arkadaşlar. Tam müşrikler dize getirildi, ashab-ı kiramın insan olarak kendi aralarındaki sorunlar başladı bu sefer. yirmi üç sene Efendimiz Aleyhisselam sıkıntılı bir hayat yaşadı. Ama Kur'an'la anlıyoruz ki yüzde yüz görevini ifa edip gitti. Ondan sonra ashab-ı kiram arkadaşlar, lütfen dikkatinizi çekeceğim. Efendimizin vefatından on dakika sonra sıkıntıyla karşılaştılar. Efendimiz Aleyhisselam'ın henüz mübarek vücudu toprağa verilmeden oturup aralarında konuşma yapmak zorunda kaldıklarını hissettiler. seksen sene kadar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra seksen seksen beş sene kadar ashab-ı kiramdan yaşayan oldu. Hep sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı içerisinde yaşadılar. Ekonomik sıkıntıları oldu, siyasi çalkantıları oldu. Tabii sıkıntılarla, kıtlıklarla, afetlerle karşılaştılar. Aralarında sosyal sorunlar oldu, aile sorunları oldu, çocuklarından sıkıntı çektiler, İstedikleri gibi çocuk yetiştiremediler. Ashab-ı kiram da öyle gitti. Ama Allah onlardan razı olarak gittiler bu dünyadan.
Bütün bu dertler, Efendimiz Aleyhisselam zamanında yaşanan, onların zamanında yaşadıkları dertler, Allah'ın rızasına ulaşamamamalarına neden olmadı. Allah onlardan memnun oldu. Onlar da Allah'tan memnun oldular. Dertleriyle mutlu gittiler bu dünyadan. Tabi'in nesline, yani ondan sonraki nesle bakıyoruz, sıkıntılar daha büyüdü bu sefer. Çok daha büyüdü hem de. Çok ileri boyutlara, yani bir Arap Yarımadası'ndaydı ashab-ı kiram zamanında sıkıntılar, tabi'in neslinde Asya'yı buldu. Hatta ve hatta tabi'in neslinde İspanya fethedildi. İspanya bir dert olarak Müslümanların kucağına düştü bu sefer. O, onlar da sıkıntılarla geldi gittiler. Yani kardeşler, bizim dinimiz, ümmetimiz masa başında kurulmuş bir ümmet değildir. Masa başında kararlaştırılmış on beş bin üyesi var, o üyeyle mutlu yaşamışlar. Bu, bu romanlarda olur. Böyle bir ümmet değiliz biz. Müşriklerin amansız baskıları altında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehillerle, Ebu Leheb'lerle uğraşarak başlattı. Öyle devam etti. O bu fani alemden giderken fitne, fesat, münafıklar teyakkuzda bekliyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar henüz mübarek e, ale, bu vücudu bu alemden ayrılmadan Muhammed değil gerçek peygamber benim diyenler çıktı. Onların üzerine ordu gönderilmesi gerekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin toprağa konmasından üç gün sonra bir sürü peygamber çıktı piyasaya. Nelerle uğraşıldı? Her halükarda yani bu ümmet masa başında planlanmış ve emirle, talimatla bir ihtilalden sonra sessiz sedasız bir ortamda gelişmiş bir ümmet değil arkadaşlar. Tam anlamıyla çekirdekten geliyor ve alnının teriyle büyüyor ümmet.